Söyleyecek çok şeyler var. O kadar çok şeyler var ki. Tabii ki on üç kardeşim bir tanesini vatan için şehit verdim. Onun için gururlu bir anneyim, mutlu bir anneyim, huzurlu bir anneyim. Ama bu çocukların çektikleri için üzüntülü bir anneyim. Çocuklar okullara açılıyor, okula gidiyor, Eren yok. Akşam oluyor okuldan diğer çocuklar, diğer kardeşler geliyor, Eren yok. Karneler günü geliyor, Eren yok. Anneler günü geliyor, Eren kırdan bayırdan parası yoktu ki çiçek alsın da gelsin bana. Kırdan bayırdan çiçek toplar getirirdi. Beş yıl oldu o Eren'in toplayıp da getirdiği, bana getirdiği çiçekleri, külleri ben şimdi toplayıp Eren'in kabrına getirip koyuyorum. Korgen de benim güzel evladım. Evlatlar günün kutlu olsun diyelim, mezarına koyuyorum da geri çekiliyorum. Ama bu bir anne için o kadar zor ki. O kadar beş yıl oldu, bu beş yılım diğer elli beş yılıma bedel oldu. altmış yaşındayım, elli beş yılım bir tarafa, bu beş yılım bir tarafa. O kadar buruk, o kadar hüzünlü, o kadar üzgün. Çok buruk geçirdiğim günler var. Bayramlar geliyor, diğer çocuklar her biri bir yerden geliyor. Eren yok. Tabii ki ben anne olduğum için buna o kadar üzgünüm, o kadar buruğum ama yapacak hiçbir şey yok. Diyecek hiçbir şey yok. on üç tane evladımın bir tanesini vatan için şehit verdim. Mutluyum, huzurluyum. Ama şu yıl dönümü geliyor. Nereye gideceğim? Nasıl gideceğim? Nereye gidecek olduğumu bilmiyorum. Diğer günlerde giderim. Eren beni orada bekliyor gibi. Maalesef giderim, hiç kimse yok. Kendi kendime oturuyorum, duamı yaparım. Ağlarım, bağırırım, çığırırım, dönüp gelirim. Akşam geldim. Yarın akşamüstü yine gideceğim. Evladımın ölüm yıl dönümü. Tabii ki üzülüyorum. Bayramlarım buruk, özel günlerim buruk ama yapacak bir şey yok. Diyecek hiçbir şey yok. Şükürler olsun diyecek. on üç tane evladım bir tanesini vatanı için şehit verdim. Vatan sağ olsun. Sadece ben evladımı şehit vermedim. Nice anneler, nice babalar evlatlarını şehit verdi ama benim evladım küçücüktü. Daha hayatının bağrında hayatını yaşamamış. Hayatından hiçbir şey anlamamış. Sanki yolda yürürken düştü, şehit edildi. Onun için çok zor, zor ama yapacak hiçbir şey yok. Vatan sağ olsun.